Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Sonic bakıcısı oluyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın bu çok aç şimdi. Açlıktan kuduruyor. Bunu ilk önce sen bana bir altın ver. İşte üstüne tıklayınca bize bir tane böyle şey veriyor. Yüzük veriyor. O yüzüklerle de yemek alacağız şimdi ona da. Oğlum bu ne, açlıktan geberiyor, kudurdu. Aa, yemek varmış. Ne o zaman açım diyorsun kardeşim. Şimdi arkadaşlar tuvaletini yapmaya gidiyor. Ay. İşte arkadaşlar saldı vallahi, çok pis kokuyor. Evet arkadaşlar, Hafsa da yanımda.
Merhaba arkadaşlar. Ben de oynuyorum.
Evet şimdi şunları bir alayım da bu kudurmasın ya. Sana her türlü hediye açacak da ben yine şöyle alayım. Of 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 of. Neyse ben şimdi şunları bir toplayayım arkadaşlar. O bir gezinsin. Of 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 of, zenginim. Koltuğun altındaki anahtarı gördüm. Ne arkadaşlar ya? Anlamadım. Buradan bir şey alayım mı? altmış dokuz şeyim var bakayım. Bunlar Robux'tu arkadaşlar. Şeyin satın alalım. Hmm, ne yapabilirim? Aa, ne gülüyorsun ya? Bacağımda bir şey hissettim arkadaşlar. Oradan anladım. E şimdi açıklıyor arkadaşlar. Ya ben bir yemek alayım. Aldım. Yedi mi? Nerede yemek? Ha, yedi. Şimdi arkadaşlar yine tuvaletini yapmaya gidiyor. İğrenç bir Sonic'sin kardeşim. Bak gelmiyor buraya. Şimdi şunları şöyle bir küçük yaptırayım bunlara şöyle arkadaşlar. O çok tamam. Ben şunu toplayayım da şu kakasını da alayım.
<laughs>
Bir yemek yiyince öyle bir yapıyor ki arkadaşlar, çok pis kokuyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bakıyorsunuz ama like atmıyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar izleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmadan izliyor arkadaşlar. Lütfen ilk önce like atıp abone olun veya ilk önce izleyin, like atın, sonra da abone olabilirsiniz. Ama çoğu kişi bizim kanalımıza abone olmadan izliyor ve böyle abonemiz sayımız çok artmıyor arkadaşlar. Sizden destek bekliyoruz. Değil mi Hasan?
Evet arkadaşlar, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Şöyle çılgın Sonic coşuyor arkadaşlar. Bak işte bakın şunun tipine bakın ya. Çok tatlı ama böyle çılgın. Neyse ben bir şunları bir yemek yap. Yemek yap. Yemek vereyim de şuna. Şöyle bakayım. Şöyle bir tipine bakın bakın. Şu tipe bak ya. Tipsiz çocuk oğlum.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bayağı da Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çılgın Sonic coşuyor. Şunları da şöyle bir toplayayım da. yüz şeyim oldu. yüz de arkadaşlar şunu alayım, arkasına bir de bunu alayım. Yemek de alsın, aç zaten. Of coşuyor arkadaşlar, bu ne ya? Uçuyor uçuyor. Uçuyor dostum uçuyor. Dost, dostum uçuyor. Şöyle bak peşime geliyor. Bu tuvaletine yapamazsın. Ay! Ödüm koptu arkadaşlar. Bu ne ya? Hafsa sen ne yapıyorsun? Sen de işler nasıl kay?
İyi.
İşte of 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 oy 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 oy. Öyle şöyle bir toplayayım. Yemeğini bitirdi aç Sonic. Aferin. Of be sabah oldu valla. sekiz dakika açılır diyor. Ben şu şeyi alayım bakayım, anahtarla ilgili bir şey yapabilecek miyim? Buraya takarsın arkadaşlar. O açılıyor. O oyunu bitirmiş mi oluyorum anlamadım. Goodbye istemiyorum. Şöyle görüşürüz yani. Anlamam zaten izleyeceğim. Şöyle şöyle. İşte bunlar da ne böyle? Aynen. Ya başka oyunu sondan diyor arkadaşlar. Bu tarafı da varmış. Aa, orada Among Us var. Orada Among Us var. Ben çok izlemiyorum ama hep çıkıyor yani karşıma. Among Us'a bir bakalım. Among Us ne veriyor acaba, bakalım konuşalım. Ha, yuh beş milyar mı milyon mu ne diyorsun kardeşim? Allah'ım yarabbim. Bütün paramızı bitireceğiz herhalde arkadaşlar. Yani Sonic ne yapıyor? Aç aç geziniyor sormayın. Aç çocuk. Bu ne ya? Odun aldım. Odunları ne yapacağım? Ver bakayım. Odun yer mi bu? Odun gibi tipi var zaten. Ya bu çok aç ha, onu söyleyeyim. Şöyle bayağı bir verdiriyorum şu an şu an. Oo. Sonic'cim sakın kıpırdama. Baba baba. Oy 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 oy.
Sonic, Sonic abimizi besliyoruz.
Bayağı aç arkadaşlar bu şimdi. Ya şunların bir hepsini toplayayım. Ee.
Of, iki yüz yirmi bir kastım. Ben ne yapıyorum? Bu ne ya? Nereden yemek alıyor arkadaşlar? Evet arkadaşlar, burada hala devam ediyoruz. İşte bunu bayağı bir şey kastım. Şimdi ben bu size başka şeyler de göstermek istiyorum. Bunu aldım zaten. Yemek şu an gerek yok. Şunu alalım. Bu neymiş? Burada Tails falan filan. Bu ne ya? Çok pahalı bunlar hepsi de. Paramızı bitirmeye mi çalışıyorsunuz kardeşim? Kaşınmayın. Burak kızgınlanıyor arkadaşlar. Valla benim şey de koştum bakayım Sonic abi. Ama koş şöyle bir dolan ya. İşte bakın ona özel yer var. Çok hızlı koşuyor, uçuyor yani. Uçmasına özel yer yaptım. Şimdi bayağı biraz. Bakın arkadaşlar. Evet, şimdi gitsene kardeşim. Gitmiyor, beğenmedi. Hayret bir şey, kaşınmayasın. Valla. Neyse ben şunları alayım. Bana lazım oldu. İki iki falan bir şeyler kastım. Bayağı zenginim arkadaş. Zenginim. Vallahi ne zenginim. Sonic abi de burada. Bayağı kastırıyorum arkadaşlar. Sonic çok yardımsever bir kardeş. Bak benim dibime girdi abi. Çok teşekkür ederim. Ben de onun önlerini kapatırsam. Yani bu bayağı acıklı onu söyleyeyim. Allah. Birazdan ölebilir. Dikkatli olmamız lazım. Ben bayağı şöyle her yere bir şeyler yaptım da. Yine kara gece oldu arkadaşlar. Allah zenginim. beş yüz yapıyorum arkadaşlar. Sana bir yemek ver, vermesen aç kal. Aç kalsın, gebersin gitsin arkadaşlar. Bir kere bununla savaşayım. Yoksa vallahi biterim. Ya yüzük falan da vermez vallahi yanarım. Neyse arkadaşlar şunları ben toplayayım. Oy oy oy. beş yüz elli olsun şimdi. beş yüz elli yapınca hem beş yüzlük yatak mı alsam, ne yapsam arkadaşlar? Bakın burada beş yüzlük bir tane Sonic var. Bir tane de yatak var. Ben ne alsam? Evet arkadaşlar, yanımdayız. Şimdi alacağız yatağını. Yatak gel bakayım. Ve aldım. Yatağı nerede? Burada. Uyu bakayım. Gel bakayım. Ya bu ne arkadaşlar? Burada doymuş olarak geliyor. Oyundan çıkıp giriyorum, doymuş olarak geliyor. İşte oyunun hilesini buldum vallahi. Çok iyi bir hile. Dur ben bunu bir mama vereyim diyecektim az önce. Oyundan girip çıktım. Oyunda hata oldu. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.